M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle birlikte üçüncü sınıf İngilizce kitabı sayfa kırk dört kırk beş Yıldırım Yayınları'nı inceleyeceğiz. üçüncü sınıf İngilizce kitabı People I Love metni etkinlik cevapları sayfa kırk dört kırk beş. üçüncü sınıf İngilizce kitabı People I Love metni etkinlik cevapları. üçüncü sınıf İngilizce kitabı sayfa kırk dört kırk beş. Soru A bir Listen and Point. Cevap: çalma listesini dinleyiniz ve çalma listesinde anlatılan kelimeyi işaret ediniz. üçüncü sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa kırk beş cevapları. Soru A iki Listen again and repeat. Cevap: çalma listesini dinleyiniz ve tekrar ediniz. Soru A üç Look at the picture and complete the sentence. Cevap bir. My grandfather is heavy, but my grandmother is thin. iki. My sister is tall, but my brother is short. üç. My father is strong, but my brother is weak. dört. My grandparents are old, but my mother is young. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum web sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayınız. İyi dersler.